Her zamanki gibi uçağa neredeyse geç kalmak üzereydik. We were late as <laughs> usual.
We're late, as usual.
We made it. Buradayız, başardık. Bu uçuş Doha'ya olacak. Yaklaşık 5 saate yakın sürüyor. Yani da Los Angeles'a 16 saat olacak.
Choke alive, baby.
Heyecanlıyız. Uçağımızda TV yok. Ama böyle bir hizmetleri var. Wi-Fi'ye bağlandıktan sonra böyle filmler geliyor önünüze. Bu şekilde istediğinizi seçip izleyebilirsiniz.
Çok açık. Çok açık.
Uçak geçindi. O yüzden sadece yarım saatimiz var. Yarım saat içerisinde diğer uçağı yakalamamız gerekiyor. Sanırım koşmamız gerekecek. We're gonna run. We're late.
Çok, çok fast.
Başardık. Made it.
Çok alive.
Made it. 9 saat buradayız Los Angeles'ta. Dışarı çıkmaya çalışacağız.
Meu Deus!
Şimdi geldiğimizden beri David Target diye tutturdu. Oraya gidiyoruz. Böyle alışveriş merkezi gibi değil de daha market gibi ama onların marketleri biraz daha büyük oluyor sanırım.
Okay, much smaller.
Burası küçük bir Target'mış. Bence bizim Migros gibi falan. Ama böyle büyük 3M 5M Migros'lar gibi olabilir. Ton balığı çeşitliliğine bakar mısınız? Biz hiking sırasında çok limitli yiyoruz bunları. O yüzden şu an inanılmaz güzel geldi bunları görmek. Bu da kuru yemiş karışımları. Bu bizim balık krakerler gibi mi diye sordum evde. Hayır, alakası yok dedi. Şimdi onu deneyeceğiz. Sonunda ilk defa David'in istediği şekilde burada iyi olduğunu iddia ettiği Meksika yemeğini yiyoruz. Bugüne kadar çok çok daha iyi.
Very good taco.
Ki bu böyle iyi dedi yani, hani en iyisi değilmiş. Beklentilerim yükseliyor. Günaydın. Salt Lake City'den herkese sevgiler. Dün 9 saat layover'dan sonra Los Angeles'ta buraya geldik. 1,5 saat falan sürüyor uçak, çok uzak değil. Şu anda David'in abisinin evinde kalıyoruz. David'in abisi giyilebilir LED ışıklar dizayn ediyor. İnanılmaz keyifli bir işi var. Onun böyle projeleri var. Onlarla ilgili birkaç şey göstereceğim. Evin her yeri ışıklar ve böyle çok keyifli oyuncaklarla dolu. Şimdi bugünün ilk kahvesini içip <laughs> bakın.
Hazelnut or vanilla?
Oh, vanilla.
It's not.
Vanilyalı kahve. Bugün birazcık etrafa keşfe çıkacağız.
Merhaba, brunch'a geldik.
Şimdi burada kahvaltı yapacağız. Bayağı tatlı bir mekan. İçeriden zaten görüntüleri görüyorsunuz. Burada sadece iki tane acı sos var.
All right, we got some standard sauce here. Everybody knows Tabasco. Tabasco owns this pepper actually, so if it's a knockoff Tabasco, it's illegal. But this is Cholula. Cholula is the perfect hot sauce for eggs. It's standard, it's pretty mild, super flavorful, not that vinegary. Everybody knows Heinz ketchup.
Yol kenarında karşımıza çıktı. Bu ada çayı. İnanılmaz yumuşak yaprakları. Bugün daha önce Amerika'da 10 sene yaşayan bir arkadaşım bana mesaj atıp ilk izlenimimin ne olduğunu sordu Amerika ile ilgili. Ve aslında çok fazla bir şey görmedim henüz ama şunu söyleyebilirim ki yani şu anda Utah'tayız ve daha göreceğim bir sürü eyalet var. En azından burada genel olarak gördüğüm şu: inanılmaz geniş alanlar var. Yani insanlar burada apartman dairelerinde yaşamıyorlar. En fazla iki katlı bir apartman gördüm mesela. Genelde hep böyle tek başına individual evler görüyorsunuz. Çünkü mesafeler birbirine o kadar uzak. Yani bugün gittiğimiz brunch mekanı aslında 9 dakika arabayla ama 15 dakika yürüyerek ve insanlar oraya bile yürümeye ihtiyaç duymuyorlar. Çünkü herkesin arabası var. Arabaya gereklilik duyduğunuz bir yer burası. Çünkü her şey birbirine çok uzak. Yani en yakın markete gitmek için bile bir saat yürümeniz falan gerekiyor. Öyle olunca da durum kesinlikle araba must. Yemek konusuna biraz gelirsek, yemeklerle ilgili porsiyonlar çok büyük ve aslında hani Türkiye'ye kıyaslarsam çok büyük paralar ödüyorsunuz. Yani 15 dolar bir yemek, sadece bir tabak yemek için çok fazla gibi görünüyor. Fakat porsiyonlar gerçekten çok büyük. Biraz böyle hani Amerikan kahvaltısı ne diye merak ettim. Onlar için brunch böyle bir şey. Genelde alkol alıyorlar brunch'ta. Mekanların hepsinde Bloody Mary, Mimosa gibi şeyler sipariş ediliyor. Yani buradaki en düşük seviyeden en yüksek seviyeye kadar her şeyi denemeye çalışacağım burada olduğum sürece. Fakat genel izlenimim çok güzel organize edilmiş bir şehir hayatı diyebilirim.
Walmart'tayız. Ben bu marketi aşırı merak ediyordum. Çünkü çok ucuz olduğunu duydum ama kalitesi de çok iyi değil diye de duydum. Fakat bildiğiniz markaları da satıyor. Bizim belki Metro Gross'lar gibi olabilir. Geziyorum. Bunlar dehydrated, yani kurutulmuş yemekler. İnanılmaz hafif. Özellikle kamp sırasında kullanabileceğiniz bir sürü farklı çeşit var. Bu mesela tatlı ekşi tavuk. I won! <laughs>